And the game won't change.
Lan telefonum nerede?
Arabada. Ya çıkarsın ayakkabılarını. Bir sorsana.
Hadi beni yine sev, beni de sev, beni
Al bunları.
Çekonies. Çantamı ver. Büyük kavuşma anı.
YouTube'a mı paylaşacağım videoyu?
Harbi YouTube şeyi yapabilirsin bence.
Merhaba.
Bugün Dego'nun koşusu var.
Yarış. Onu unutmayın.
Ya çok beğendim ben bunu. Bakayım.
Hiç beğenmedim. Çok geldi.
Anne nerede kaldı?
Evet Defneciğim, kombinini bize anlat.
Klasik koşu forması. Rubi rubi la ba ba rubi la ba.
Hadi beni yine sev, beni de sev, beni yine.
Ya.
Bakayım.
Ama zaten sivitin içine almıştım beyazı, bir şey olmaz. Sivit diyorum. Süveter.
Tamam o zaman sıkıntı yok dostum. <gasps> Bu teorilerimize göre idam vakti gelmiş demektir.
Hani burası değil mi? Bak.
Bugün koşu yarışım var. Çok mutlusun değil mi?
Alyuko Fatih Galatasaray bugün Süper
Hı.
Heyecanlı mısın?
Lig'in güçlü ekiplerinden Göztepe'yi ağırlıyor.
Evet.
Sen heyecanlı mısın?
Başlık olarak
Anne sen heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
konsantrasyon demiş Fotomaç gazetesi.
Baba sen heyecanlı mısın?
İlkay, Torreira ve Singo
Ben hiç heyecanlı.
Sen?
dışında eksiği bulunmayan Sarı Kırmızılar galibiyet zincirine bir yenisini daha eklemek istiyor.
Ben bilemedim.
Cimbom kazanıp rakipleriyle farkı iyice
Kazanırsan bana para verecekler o zaman.
Oo canım kardeşim kazanma.
<laughs> Böyle kazanırsam asla
<laughs>
parçalı forma altında rekorları kırmaya alıştı.
parayı vermeyeceğim. Sen benim 100 liramı aldın zaten.
Okan Buruk
Lalete girmeseydin
Parayı
önemini
kardeşim.
almayacak mısın?
gözüne kestirdi. Osimhen bugün bir
Alırsan buna
Bana
kez daha fileleri
vermeyeceğim diyorum.
vermeyecek.
Şaka yapıyorum şaka.
havalandırırsa teknik direktörü Okan Buruk'un Galatasaray'da attığı gol sayısına ulaşmış olacak.
Vereceğim.
Okan Hoca 43 gol attı.
Arkadaşlar şuna bakın. Tam da giderken görmeseydim iyiydi, fotoğraf çekerdim.
Süper Lig tarihinde Göztepe ile 62 kez karşı karşıya gelen
Anne ya şu arkadaki kafasında şey olan şey yapıyor.
Boyatmıyor.
Oha.
Bakayım.
Defoş gel şurada bir resim çekelim. Birlikte gel.
Fikrim yok. Defne nerede?
Çok kalabalık tatlım.
Şarkı.
Ahlele ahlele.
Ben bir şey diyeyim bu arada, şarkının orijinalini ilk defa duyuyorum.
Ben ilk defa duyuyorum. O kadar çok kaydırdım ki gerçeğe çıktı falan. Eko Jenga oynayak ya. Yarışıyorlar bak, kim devirirse hadi.
Hayır.
Hadi. Evet, bekliyoruz. DEFNE'nin koşu saat 11.30'da mı?
Yes.
Onu bekliyoruz. Bir tane koskocaman pankart gibi bir şey yapmışlar. Oraya koşacakların ismini yazmışlar.
Belki bunu söylemememiz <laughs> gerekiyordu.
Söylemeyeceğim zaten. Sabahtan beri orada Defne'nin ismini arıyorum.
Aa, topluyorlar.
Bulamadım. Kimi topluyorlar? Defne nerede?
12 yaş dedi.
Ha, dekoltesi değil. Çocuğun annesi artık gelebilir mi? Anne anne diye bağıra bağıra.
Orada ne var? Oyun mu?
Bekliyoruz. Ben de yüzümü boyatmak istiyorum. Benim için niye boyamıyorlar?
Sen boyamışsın ya zaten.
Ama ben de Türk bayrağı gibi kırmızı beyaz istiyorum.
E git rica et, yapar.
Yok.
Ha, o zaman konuşmayayım. Bir şey var, yapıyorum.
<laughs> Şimdi ablam yapıyor, birlikte oynayacağız. Çocuk ne zaman koşacak?
Arkadaşlar 2K erkekler startı için 2011 doğumlu 14-15 yaş erkekler startı için.
Evet, herkes drone'a bir el sallasın. Elleri havada görelim. Herkes drone'a bir el sallasın. 9-10 yaş kızlar için. Annelerle birlikte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve başla.
Sporcularımıza bir alkış istiyoruz sizlerden. Tebrik ediyoruz sizleri. Evet.
Diyor. Özledim ben seni, özledim. Hadi. Ya. Evet bugün bir dakika. Ama dur, ters tarafı oldu. Defne'nin koşusu bitti ama kaçıncı oldu hiçbir fikrimiz yok. Ama ilk yarışıydı ve Defne koşuya başlayalı bir ay oldu mu? 2 ay.
Little bit.
Bir iki ay oldu yani.
Maybe.
Bir iki ay oldu. Bence gayet iyi bir başarı. Zaten şey de hani amacımız. Bu atmosferi şey yapması. Konuş artık. Ya Türkçe'ye çevirsene işte.
Ne?
Hani bu ortamda bulunsun, bunu stresinin şeysini yaşasın.
Eğlencesine.
Aynen. Tecrübe olması amaçlı. Geldik, yarıştı. Çok da mutluydu. Zaten Defne o kadar heyecanlıydı ki dün böyle işte arkadaşıyla arıyor, konuşuyor. Böyle yapacağız, böyle gideceğiz, şunu yiyeceğiz, içeceğiz, uyuyacağız. Bak uykudan yedikleri yemeğe kadar, kaç saat uyuyacaklarına kadar konuşuldu. Çok heyecanlıydı.
Bir de benim tahta kalemim almış, onu geberteceğim. Yazmış tahtaya yarışmaya son 13 saat. Kalemi bırak.
Bana o yüzden sordu ki abla yarışma kaç saat kaldı? Kaç saat kaldı? Ben 13 saat, 13 saat kalmış dedim. O da ki tamam dedi, gitti. Demek ki onu yazmış. Çok heyecanlıydı, çok mutluydu. Öyle. Aa geliyor. Geldi şampiyon.